Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Berkay. Bu videoda sizlerle beraber 3 büyüklerin sızdırılmış formalarına bakacağız. Biliyorsunuz daha önceki videoda aslında baktık ama Beşiktaş'ınkini bulamamıştık. Beşiktaş'ınkini de buldum kardeşim.
İyi
Yani bulduk işte, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani o videoda hepsine bakmak isterdik ama ona bakmadığınız için yani ayrı gayrı olmasın. Şimdi hepsine bakalım. Bu sefer de Trabzon'a bakamadık. Bakamadık derken bulamadık.
Bak bu televizyonu kırarım ha. Bak bana bak. Dur. Bu monitörü kırarım ha.
Neyse artık onu da bulunca onda apayrı bir video. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse çok fazla uzatmadan hemen formalara yavaştan başlayalım. Siz de kanala abone olup bildirimleri açın. Bak bildirimleri açın bu videoları. Bildirimi gelsin bu arada, çok sıcak. Yemin ediyorum çok sıcak. Bunaldım.
Tabii.
İlk formayla başlıyoruz. İlk forma Galatasaray'ın forması. Şimdi önceki videoda daha farklıydı. Burada daha farklı. Acaba hangisi çıkacak? Yemin ediyorum ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum da bunlar sızdırılıyor işte ya. Hangisi? Biri çıkacak da hangisi olacak bilmiyorum. Önceki videolardan hatırlarsınız. Şuraya bir yere koyarım ben. O mu daha güzel sizce, bu mu daha güzel? En son sızdırılan bu. Ya bence bu da güzel. O da iyi ama bilmiyorum, ben aradayım. Sanki bir önceki videoda dediğim daha iyiydi gibi. Yani şu yandaki daha iyi gibi, bilmiyorum. Ama bu da fena değil. Güzel. 10 üzerinden buna puanım 7,5 veririm. Net. 7,5-8 arası bir şey alır. Bu da Galatasaray'ın ikinci forması olacakmış. Bak bunlar sızdırılan arkadaşlar. Sonra bunlardan biri olmazsa gelip abi hani böyle böyle demiştin ama bunlar olmadı demeyin. Bu da güzel lan. Oğlum hatta ooo içeride aslan şeyi var. Dikkat ettiniz mi şekli? Sarımsı, böyle hafif sarımsı bir renkle aslan deseni verilmiş. Bak bu iyiymiş. Bu diğerinden daha iyi gibi duruyor ilk etapta. Bilmiyorum. Bu çıkar mı? Sızdırılanlar bunlar. Geldik Fener'e.
A few moments later.
Ya diyecek bir şey bulamıyorum ya. Ya çünkü neden, benim gözüm hiç alışmadı. Ya gözüm hiç alışmadı arkadaşlar. Şu üzerimdeki forma bu 2 sezon önceki forma olması lazım. Yok, geçen sene lan bu. 2023, 2024. Yok, 2022, 22. Ana. Neyse işte geçtiğimiz sezonlardan birinin forması bu, ikinci formaydı. Bu bile daha güzel duruyor kardeşim ya. Ben çubukluya böyle ama kesin gözüm alışacak. Gözüm alışınca da çok beğeneceğim. Kesin alacağım. Ya puanım 4,5 şimdilik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Diğer formamız, evet, geldik Beşiktaş'a. Ben çok beğendim.
Hatta son zamanlardaki bence en iyi Beşiktaş forması inşallah bu çıkar. Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Beşiktaşlı kardeşlerim bir yazsın. Vallahi ben çok beğendim. Çünkü neden? Şimdi Ziraat Türkiye Kupası'nı aldılar. Türk bayrağı geldi mi geldi. Ya Beşiktaş formasına Türk bayrağı yakışıyor arkadaşlar. Çünkü neden? Beşiktaş'ın ambleminde de orada Türk bayrağı var yani bak. Aile yıldız var, Türk bayrağı demeyeyim de. Gerçi kırmızı da var, bildiğin Türk bayrağı. Ama ortada da olunca çok güzel duruyor ya. Bak. Şöyle elimle kapatıyorum. Fena değil ama Türk bayraklı. Sanki böyle tam oturtulmuş gibi. Çok güzel. Ben çok beğendim. Oğlum Juventus'un formasına benziyor lan.
Anasının...
Juventus'un böyle bir forması var mıydı? Neyse, Beşiktaş formasına da buna da net 7.5-8 veririm. Galatasaray'la aynı puan veririm. İkisi de çok beğendim. Güzel. Fenerbahçe forması biraz düşük puan aldı benden. Fenerli olmama rağmen. Neden? Ya bir göz alışmıyor. Her sezon aynı şey olmaya başladı. Mesela 2 sezon önceki çubuklumuz vardı ya, aralardan beyaz geçen. Onu da şuralara bir yere koyarım. Ben onu çok beğenmiştim ya. Evet arkadaşlar, yani Trabzon'un forması da sızdırılırsa ona da bakarız. Yani sizce bu formalar arasından en iyi forma hangisi? Bak sıralayın. Sırayla yorumlara yazın. Mesela Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ya da Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe. Yazın bakalım acaba hangileri daha çok beğenilmiş? Ben de oradan bakarım. Ben sıralarsam sıralayamam arkadaşlar. Beşiktaş'la Galatasaray'ın gerçekten güzel. Formalar da böyleydi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olun. Videoları beğenirseniz çok sevinirim. Daha da bir şey demiyorum kardeşim. Kapa.